Arkadaşlar merhaba, Borsa ve Küçük Yatırımcı kanalına hoş geldiniz. Bu kanalda yer alan bilgi, yorum ve düşüncelerin hiçbir tanesinin yatırım tavsiyesinin olmadığını tekrardan hatırlatırım. Bugün Astor Enerji'nin onaylı izahnamesini inceleyeceğiz. Firmaya detaylı olarak baktığımızda kırk yıla aşkın tecrübeleri var. Elektromekanik imalat sektöründe dünya çapında bir firmadır. Sektöründe lider bir firma ve doksandan fazla ülkeye ihracat yapmaktadır bu firma. Astor Enerji iki bin yirmi bir yılında yapılan araştırmada dokuz sıra yükselerek otuz dokuzuncu sırada Türkiye'de en fazla Ar Ge çalışması yapan firma olmuştur. Yine iki bin yirmi bir yılında Türkiye'nin en büyük firmaları araştırıldığında altmış yedi sıra yükselerek yüz seksen beşinci en büyük firma olarak seçilmiştir. Ayrıca bu firma Türkiye'nin en büyük yüz kırk yedinci sanayi kuruluşu olarak seçilmiştir. Yine bu firma iki bin yirmi iki yılında Uluslararası Elmas Ödülleri kapsamında Astor A Ş Lider Transformatör Markası ödülünü kazanmıştır. Bu bilgiler ışığında da gerçekten Astor Enerji'nin güzel bir firma olduğunu anlayabiliyoruz. Firma ayrıca halka arz olduktan sonra beş yıl sürede dağıtılabilir karının yüzde otuzunu ortaklarına kar payı olarak, temettü olarak dağıtacağını hedeflemektedir. Onaylı izahnameye baktığımızda ise işlem kodu Astor olarak başlayacaktır. Talep toplama tarihleri on bir, on iki, on üç Ocak olacak. Çarşamba, Perşembe ve Cuma günleri. Fiyatı on iki lira elli kuruş. yüzde yirmi dört nokta altmış iskonto olarak bu firma halka arz edilecektir. Bu firma oransal dağıtım olarak sunulacak olup nakit, fon, vadeli mevduat, katılım hesabı ve döviz blokajı olarak da bu halka arza katılım sağlayabiliyoruz. Dağıtım şekli olarak bireysel yatırımcı yüzde kırk yedi, seksen iki milyon iki yüz elli bin lot, şirket çalışanları yüzde üç, yurt içi kurumsal yüzde kırk, yurt dışı kurumsal yüzde on olarak dağıtılacaktır. Hani belki bireysel yatırımcının yüzde kırk yedi yerine daha yüksek oranlarda dağıtım olsaydı küçük yatırımcı için daha iyi olacaktı. Ancak kurumsallara çok fazla lot vermişler. Bu da küçük yatırımcının alacağı lotları çok fazla düşürecektir görüşündeyim. Toplam arz büyüklüğü iki milyon altı yüz yirmi beş bin T L olup halka arz geliriyle yüzde kırk kırk beş üretim tesisi ve yeni ürün yatırımları, yüzde yirmi yirmi beş işletme sermayesinin güçlendirilmesi, yüzde yirmi yirmi beş finansal borçların ödenmesi, yüzde on on beş G E S santrali, yüzde beş ise elektrikli araç şarj istasyonu hizmeti olarak düşünmektedirler. Son üç yılın üçüncü çeyrek karlarına baktığımızda brüt karı dört yüz yirmi beş milyon sekiz yüz seksen dört milyon ve bir nokta iki milyar kar olarak, faaliyet karı üç yüz yetmiş dört milyon bir milyar ve bir nokta iki milyar kar, net dönem karı ise iki yüz yirmi beş milyon beş yüz on yedi milyon ve bir nokta bir milyar kar olarak açıklamıştır firma. Firma taahhütlerine baktığımızda ise otuz gün boyunca fiyat istikrarı sağlanacaktır ve bir yıl boyunca bedelli sermaye yapılmayacağı ve bir yıl boyunca da halka arz fiyatının altında satış yapılmayacağı firma tarafından taahhüt edilmiştir. Bu halka arza aşağıda gözüken banka ve aracı kurumlardan katılım sağlayabilirsiniz. Bu halka arzı da uzun zamandır beklendiği için yüksekçene talep geleceğini düşünmekteyim. Bu kanalda yer alan bilgi, yorum ve düşüncelerin hiçbir tanesinin yatırım tavsiyesinin olmadığını tekrardan hatırlatır.
Size bol kazançlar dilerim arkadaşlar.